Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Brawl Stars oynayacağım. Ee, bir önceki videoda Brawl Stars oynamıştık. Şimdi e, heh, şimdi e, ne yapayım? El Primo'yu on dördüncü rütbeye getirelim. Şimdi El Primo ile oynayacağız arkadaşlar. Bir tur çift hesaplaşmada. Hemen ortaya da alalım. Abi öleceğim, Colt gelmesene abi. Tamam. Şuradan hemen yedi yükümüzü toplayalım. Şimdi şuradan vuralım abi. Bir takım daha gitti galiba. Bir dakika. Kaçayım ben. Gelme El Primo. Az canım kalmıştı arkadaşlar orada. Şimdi şuradan bir gülücük yollayalım. Tamam. Hesaplaşmaya geldi arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan. Heh, tamam, kazandık. Arkadaşlar bir dahaki videoda e, e, on abone gelirse arkadaşlar, on abone ve on beğen gelirse arkadaşlar e, kutu açıyorum videosu çekeceğim. Şuradan e, gelirse arkadaşlar daha sık da e, video gönder göndermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi başlayayım. Bir maç daha oynayıp arkadaşlar e, burada e, bir şey bakacağım. Ona size bakabilirsiniz. E, bir dahaki videoda arkadaşlar e, animasyon da çekebilirim arkadaşlar. Beğen like gelirse. on beğen on like gelirse. Ay, on beğen on abone gelirse. Şimdi o bir öleceğim lan. Öldüm. Neyse arkadaşlar, takım arkadaşım var. Burada kalan takım sayısı dört. Aha. Kupa kaybettik değil mi? Al işte. İki kupa kaybettim arkadaşlar. Olsun.
Şuradan bu, bu dükkana arkadaşlar. Taktik var arkadaşlar bir tane. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar şimdi. Şu koda lanter yazıyorsunuz. Ter. Neyse arkadaşlar ben unutmuştum. Lanter yazıyorsunuz. E, ücretsiz koda. Lanter miydi unuttum. on beş kalmış şarjım ya. Neyse. E, lanter miydi unuttum arkadaşlar bakın. Neyse ben şimdi şuradan ne varmış? Rico varmış. Rico'yu güçlendirelim. Tamam. Başka yok galiba. El Primo'yu da e, yapacağız. Neyse. Şimdi videom ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.